Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yaş problemi. Sınavda AYT'de konulabilecek, TYT'yi geçiyorum. TYT biraz zorlayabilir ama gerçekten AYT'ye konulsa hiç kimse bir şey diyemez arkadaşlar. Çok kısa gözüküyor ama gerçekten herkesi zorlayabilecek bir düzeyde bir soru. Bakın şimdi soruyu okuyorum. Özlem'in 2019 yılındaki yaşı doğum yılının son iki basamağındaki çarpımının 4 eksiymiş. Buna göre Özlem'in doğum yılının rakamları çarpımı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim bakın arkadaşlar. Özlem ne zaman doğmuş olabilir? Bakın 2000 XY olabilir değil mi? 2100 olamaz herhalde yani. Peki 1900 XY olabilir mi? Olabilir. Peki 1800, 1800 biraz zor ama arkadaşlar biraz deneyelim isterseniz. Zaten bir yerden sonra farkına varacaksınız. Şimdi bakın nasıl bulacağız? 2019'dan eksi 20 XY'yi çıkartacağım. Ne çıkacakmış arkadaşlar? Son iki basamağın çarpımının 4 eksidir. Bakın burada yazıyor. 4 eksidir diye yazıyor bakın. Bakın burada sayı çözümlemesi yapacağız. Bakın 2000 2000 artı 10 artı 9 eksi 2000 2000 eksi 10x eksi y eşittir x y eksi 4'müş. Güzel. Gidenleri görelim. Bakın bunlar 2000'ler gitti. 19. Şimdi şunları karşıya atalım bakın arkadaşlar. Xy oldu. Artı 10x artı y oldu arkadaşlar. Peki 19 burada. Bu geldi arkadaşlar. Burada 23 oldu değil mi? Burayı düzenleyeceğim. Bakın, x parantezine aldım, y artı 10 artı y eşittir 23. Her tarafa bakın arkadaşlar. Artık bunu öğrendiniz. Her tarafa artı 10 ekliyorum. Bakın hiçbir şey olmayacak. Y artı 10 parantezine alıyorum bakın. Ne oldu? X artı 1 oldu. Peki burası ne oldu arkadaşlar? 33 oldu. Peki. Şimdi buraya kadar getirdik. Güzel. <clears throat> Bakın bunlar zaten ne olacak? Sıfırdan 10'a kadar sayılar olacak. Rakamlar olacak. Yani başka bir şey olamaz. Burası ne olacak? 1 çarpı 33 olabilir. 11 çarpı 3 olabilir. Peki. X artı 1 arkadaşlar 33 olabilir mi? Olamaz. 32 gelir. 1 olabilir mi? X 0 olabilir. Tabii ki de. 11 3 olabilir mi arkadaşlar? Bakın. Burası 11 olabilir mi? 10 olamaz değil mi? Peki. Ama y de arkadaşlar bakın olmaz. Bu zaten gidiyor zaten. 11 3 olması lazım bakın. Buranın 3 olması için x'in bakın buradan 2 gelmesi lazım. Buranın 11 olması için y'nin 1 gelmesi lazım. Bu güzel oldu. Peki atlayacak mısınız bakın bana. Şöyle getirdim bakın arkadaşlar. Ne oldu? 2000 x ne? 2 1. 2021'de doğmuş 2019'daki diyor ya. 2021 olamaz. Geçemez yani. Peki. Şöyle yaptım. 1900 1900'lere geldik şimdi. Ne yapacağız? Bakın 2019 0 nerede? 2019 eksi 19xy eşittir x çarpı y eksi 4'müş. Güzel. Bakın 2000 Eksi 10, eksi 10 diyorum, artı 10 artı 9 eksi 1000 eksi 900 eksi 10x eksi y eşittir x y eksi 4'müş. Düzenliyorum bakın. Şu 2000'den şu gitti, ne oldu arkadaşlar? 1000 kaldı. Bu da gitti. 100 kaldı. Bakın burada 119 biraz daha 10x eksi y eşittir x y eksi 4. Şimdi bakın sayıları bir tarafa ne oldu? 223 mi oldu? Eşittir 10x. Yine arkadaşlar bakın ne gelecek oradan? Şunun aynısı gelecek değil mi? Bakın y daha sonra bakın x y artı 10x artı y. X parantezini alıyorum bakın arkadaşlar. Y artı 10 artı y eşittir 20, 223. Her tarafa tekrardan bakın arkadaşlar ne ekliyorum? 10 ekliyorum. Y artı 10 parantezinde bakın ne olacak arkadaşlar? X artı 1 olacak değil mi? Eşittir 333. Arkadaşlar işlem hatası yapmışım bakın şurada. Çok garip bir işlem hatası. Şurası 123 olacak. Buraya 123'e 3 eklediğim zaman burası 133 olacak, tamam mı? 133'ün çarpanları da bakın arkadaşlar. 7 çarpı 19 olduğu için bakın burası 7 olacaksa x 6 olacak değil mi? Burası 19 olacaksa y de 9 olacak. Güzel. Bakın önemli. Burada ne gelecek arkadaşlar? Bakalım şimdi. 1900 ne geldi? Şuranın 2 tane 6 var. X eşittir 6. Boyadım bakın. Şurası ne olacak arkadaşlar? Bakın 6 geldi. 1969 olabilirmiş. Güzel. Peki 1800'lerde olabilir mi arkadaşlar? Onu konuşalım istiyorsanız şimdi. Biraz farklı olacak ama. Şimdi bakın. 2019 eksi 1800 xy eşittir. Bakın arkadaşlar ne olacak? X çarpı y eksi 4 olacak. Bakın 2000 artı 10 artı 9 eksi 1000 eksi 800 eksi 10x eksi y eşittir x y eksi 4 olacak. Bakın gidenleri görelim bakın arkadaşlar. 2000'den şunları çıkarsam ne olacak? 200, 219 değil mi? 219 eksi 10x eksi y eşittir x y eksi 4'müş. Güzel. Bakın yine aynı şekilde şunları sağa atalım. Bakın şunu da sola atalım. Ne oldu? 223 x parantezine alayım dedik arkadaşlar. X parantezine y artı 10 artı y. Her tarafa ne yapıyordum bakın arkadaşlar? Artı 10 ekliyorum.
Bakın buradan 333 eşittir bakın arkadaşlar. Y artı 10 parantezinden ne oldu? X artı 1 oldu. Peki buradan gelecek mi? Bakın arkadaşlar buna 9 çarpı 37 diyebiliriz ama bakın arkadaşlar ben bunu 37 dersem bakın buradan çıkmayacağını zaten görüyorsun. X 8 gelir ama yani daha da küçültemiyorum bu sayıyı. Giderek büyüyor arkadaşlar bundan sonra. Anlaştık mı? Bizim cevabımız zaten tek cevap olmak zorunda olduğu için zaten bunu gördüğümüz zaman sadece bunu anlayın diye gösterdim. Cevabımız bakın 1 çarpı 9 çarpı 6 çarpı 9. Yani 81 çarpı 6, 6 kere 8, 48, 486'ymış. Bakın arkadaşlar AYT'de çıksa gerçekten çok tatlı bir soru. Belki 1700'lere de götürebilir. Yani öyle sayılar verirler ki 1700'lere kadar gider. Düşünmek çok önemli. Anlaştık mı? Görüşürüz.